Oturun bakalım çocuklar. Bugün sizlere sonu güzel biten hikaye veya masallardan bahsetmeyeceğim. Bugün burada sadece gerçekleri konuşacağız. TÜİK gene bildiğimiz gibi formunda arkadaşlar. Gene sosyal medyada gündem olmayı başardı.
Yahu ne kadar iyi bir kurum, ne rapor yayınlasa gündem oluyor.
Ne kadar doğru olmasa da TÜİK'in yayınladığı rapora bir göz atalım. Şu anda hepinizin ekranlarında gördüğünüz rapor TÜİK'in 2022 Mayıs ayının TÜFE göstergeleri. Abi TÜFE nedir amına koy? TÜFE kısaca aldığınız bir ürün veya hizmetin aynı ürünlerin fiyatlarındaki ortalama değişim hızını gösteren bir ölçüt. Bilmeyenler için tabii ki de terimlerin anlamını söylemek zorundayım. Aksi takdirde hiç alakası olmayan bir kişi videodan bir bok anlayamaz. Siz de karınca duası gibi değilse görmeniz açısından kırmızıyla işaretlediğim kısım 2022 Nisan ayının TÜFE göstergesi, diğer yeşille işaretlediğim kısım ise 2022 Mayıs ayının TÜFE göstergesi. Bu rapora göre yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar hariç TÜFE bir önceki aya göre %2,73 artmış. Peki %2,73 arttığına göre çok fazla zam olmaması gerekiyordu bu ay. Ama markette her Allah'ın günü fiyat etiketlerini değiştiriyorlar. Şimdi biri çıkıp market özel sektör serbest piyasa ekonomisi değiştirebilirler, bundan sana ne diyecekseniz, siz bundan daha bir ay önce marketlere bir ton zabıta gönderdiniz fiyat denetlemesi için. Marketlerin depolarını sanki silah saklıyorlarmış gibi kontrol ettiniz. Ya bu haberler yalandı ya da bu rapor yalan. Seçimi ben size bırakıyorum. Gelelim yıllık enflasyonun %73,5 bulunmasına. Abi hiç utanmadınız mı ya %73,5 yazmaya? Çünkü minimum her şeyin fiyatı, bakın her şeyin fiyatı neredeyse 1,5-2 katına çıktı. Minimum. Şekerin fiyatı yılbaşından bugüne kadar fiyatı 3 katına çıktı. Hatta 3 katının bile fazlasına çıktı. Hala biz birilerini kandırırız diye düşünüyorsanız o insanlar da yarın ekmeğin 4 lira olduğunu görecek. Ne diyeceksiniz o zaman?